İnsanoğlu bu dünya için yaratılmadı. İnsanoğlu ahiret için yaratıldı. Dünya hayatı sadece oyun ve eğlenceden ibarettir der Rabbul Alemin. Oyun ve eğlenceden ibarettir. Nasıl ki çocuk bir oyuncakla oynar, sonra da onu bırakır gider. İnsan dünyayı bırakır gider, ahirete gider. Onun için insanın dünyaya yönelmemesi gerekiyor. İnsanın maksadının, gayesinin dünya olmaması gerekiyor. Rabbul Alemin bahşeder, bahşetmez, o onun elindedir. Ama şunu bilmek gerekir ki, dünyanın sahibi, o malın mülkün de gerçek sahibi Allah'tır Azze ve Celle. Bu dünyanın varisi de Allah'tır Azze ve Celle. Bunca insan dünya üzerinden geldi geçti, onların da malı mülkü vardı. Belki dertleri dünyaydı, belki dertleri ahiretti.